Class Garage'dan herkese selamlar. Clio'muzu toparlıyoruz. Koltuklar döşemeciye gitmişti. Tamir işleri vardı. Onları hallettik. Şu kapı döşemelerini <clears throat> kendimiz yaptık. Bunun videosunu da kanala yükledim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi direksiyonu boyayacağız. Arkadaşlar bu deri direksiyon ama zamanla <clears throat> şöyle iyice deforme olmuş. Rengi gitmiş. Bu deri direksiyonlara ara sıra bakım yapmak lazım arkadaşlar. Böyle zamanla deri bozulabiliyor. Şöyle ayda bir, iki ayda bir falan normal el kremi, arko nemlendirici sürebilirsiniz. Direksiyon bu şekilde kurumaz en azından. Şimdi bu deri kuruduğu için böyle pul pul olmuş, dökülmüş. Şimdi biz buna şöyle Derbi'nin deri boyası var. Onu uygulayacağız. Siyah. <clears throat> Şöyle boyadan sonra sabitleme cilası var. Bu cilayı sürdüğümüz zaman böyle mat, orijinal soft bir görüntüsü oluyor. Hem de boya daha uzun ömürlü oluyor. Çabuk çıkmıyor. Ben daha önce boyadım birkaç tane direksiyon. Bu da boya öncesi temizlik sıvısı. Yüzeyde kir, yağ, toz falan olmaması lazım. Boyarken boyanın iyi tutması için şöyle bir 800 zımparayla ufaktan bir zımpara geçeceğiz. Direksiyon yüzündeki pütürleri aldığımız zaman daha güzel görünecektir. Şöyle tamamen derinin rengi gitti. Ne olsun en azından çok bastırmadan, şuralarda derinin kendi desenleri var. Onları bozmak istemiyorum. Zaten en fazla şu üst tarafı olmuş. Bu altlardaki şey çok bozulmamış deri. Şöyle zımparaladıktan sonra temizlik sıvısıyla bir silelim. Evet, şu anda boyaya hazır direksiyonumuz. Şöyle bir sünger var. Boyayı buna döküp bu şekilde direksiyona sürüyoruz.
Şimdi böyle çok koyu siyah oluyor ama öbür sabitleme cilasını sürdüğümüz zaman biraz grileşiyor böyle. Daha orijinal bir görünüm oluyor. Şöyle iyice yedirelim. Zaten deri boyayı çekiyor. Emiyor. İyice kuruduğu için şöyle boyadığımız yerle boyanmayan yeri gösterelim. <clears throat> Şu anda parlıyor ama o kuruyunca matlaşacak. Daha güzel bir görünüm olacak. Evet arkadaşlar, bu şekilde direksiyonun her yerini boyayacağız. Biz boyayıp gelelim. Evet, şöyle direksiyona sürülmesin diye boyanmayacak olan kısımları bantladım. Direksiyonun boyası tamamen bitti. Birkaç kat sürdük. Şöyle çok koyu duruyor ama dediğim gibi sabitleme cilasını sürdüğümüz zaman hem matlaşacak hem de rengi biraz böyle griye dönecek. Evet, şu an kurumasını bekliyoruz. Boya kuruduktan sonra cilayı da süreceğiz. Evet, sabitleme cilamız da şöyle süt gibi bir şey. Bunu da şu süngerle süreceğiz. Şimdi sabitleme cilamızı da sürelim. Ondan sonra direksiyon kurusun, iyice cila kurusun. Yarın artık tekrar şöyle sürelim. Yarın tekrar bir bakarız ne durumda diye. Bu beyaz olduğu için böyle bir direksiyonu grileştiriyor. Böyle simsiyah olmuyor. Daha güzel orijinal bir renk oluyor. Gerçek derinin rengi gibi oluyor. Daha önce ben birkaç tane direksiyon boyadım bununla. Renault Trafic direksiyonu boyadım. Yine Sembol direksiyonu boyamıştım. Bu arada bu boyaların bende şeyi de var. Bej rengi, grisi falan da var. Daha önce bej rengiyle Micra direksiyonu boyadım. Grisiyle Hyundai Accent direksiyonu boyadım. Onlar da kanalda mevcut arkadaşlar. Merak ediyorsanız, izlemek isterseniz.
Kanalımdan bakabilirsiniz. Evet, şimdiden direksiyon rengi biraz grileşti. Kuruyunca daha da güzel olacak. Tabi zaten normalde ortasıyla aynı renk değil direksiyon. Yani deri olduğu için ortadan bir tık koyuydu zaten normalde. Şimdi yine öyle olacak. Şöyle güzelce sürelim. Bu bir kurusun. Hatta üstüne yarın bir kat daha cila sürebiliriz. Zararı yok. İz de kalmıyor. Evet, şimdilik bu şekilde gayet güzel oldu. Matlaşınca daha da orijinal duracak. Yarın tekrar bir bakarız. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Direksiyonumuzun boyası ve cilası kurumuş. Son hali bu şekilde. Evet, siz bu direksiyon boyama hakkında ne düşünüyorsunuz? Olumlu ya da olumsuz yorumlara yazarsanız sevinirim. Kapı kollarımızı da şöyle göstermiştik. Kapı kollarımız da tamam. Şu an koltuklarımızın yıkama işlemlerini yapıyoruz. Hepsi bitince bayağı bir güzel olacak. Şöyle yakından da gösterelim. Evet, bu tarz videolar kanalımda var. Daha önce Micra direksiyonu, Hyundai Accent direksiyonu, birkaç araç daha direksiyon boyama videoları kanalımda mevcut. Merak ediyorsanız onları da izleyebilirsiniz. Onlarınki tabi farklı renkler. Micra'nınki bej rengi, Accent'inki gri. Bu videomuzda bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.